Çikolata gibi karı.
Anlamadım.
Karı çikolata gibi.
Evet, bekar mıdır acaba bu karı? Çıktığı, çıktığı kimse var mı bu karının?
Erdoğan'a asiliydi bir ara, öyle duydum. Biden de asilmişti bir ara, karı kabul etmedi, ihtiyardır diye öyle duydum. Öğrenmek lazım.
Bunu bana ayarlasana.
Kabul etmez.
Sen bir söyle, belki eder.
Ne diyeyim?
De ki ona seni bakan yapacak, kabinete yer verecek de Suriye sorumlusu yapacak der. Erdoğan'ı da görürsün orada de. O zaman yok diyemez, göreceksin.
Hmm, olur.
Sana da on tane horoz vereceğim, olur mu? Kabul edeyim misin?